Kayıp Sally'yi arama çalışmaları tüm hızıyla devam ederken onun en sevdiği yerde bir araya gelen arkadaşları ve yakınları öldürüldüğü değerlendirilen genç kızın fotoğrafının bulunduğu alanda mum ve tütsü yaktı. Düzenlenen anmada gözyaşları sel oldu.
Sally bulunmak istiyor. Yaşıyorsa, ölüyse sadece bulunmak istiyoruz.
Öldürdün mü?
Yok, o gitti arkadaş. Sally'den yirmi üç gündür haber alınamıyor. Ailesi ve yakınlarının umutları artık tükendi. Öldürüldüğü düşünülen ve cesedinin bulunması için çöplükte arama başlatılan Sally'nin arkadaşları onun en sevdiği yerde anma etkinliği düzenledi. Sally El Aboud yirmi yaşındaydı. Günler önce evden çıkan genç kız bir daha geri dönemedi. En son takıntılı aşığının evine girerken görüntülenen genç kız o evden bir daha çıkmadı.
Türk hükümetinden sadece Sally bulunmak istiyor. Yaşıyorsa, ölüyse sadece bulunmak istiyoruz.
Ahmet Muhsin Muhammed'in onu öldürdüğü iddiaları ortaya çıkan güvenlik kamerası kayıtlarıyla güçlendi. Muhammed Sally eve girdikten sonra evden çıktı. Önce balta, sonra da testere alarak geri döndü.
Öldürdün mü?
Yok, o gitti arkadaş. Gece saatlerinde defalarca farklı kıyafetlerle evden ayrılan şüpheli çevredeki çöp kutularına büyük poşetler attı. Ayrıca evinde, çorabında ve kıyafetlerinde Sally'e ait kan izlerine de rastlandı.
Okay, that one. Very nice.
Yasa dışı yollarla Bulgaristan'a kaçmaya çalışırken yakalanan Muhammed iddiaları reddetti ama tutuklanmaktan kurtulamadı.
En son senle görülmüş. Nerede?
O gitti vallahi.
Gitti.
Var mısın?
Arkadaş yok.
Öldürdün mü?
Yok, o gitti arkadaş. Öte yandan Sally'den ümidini kesen arkadaşları ve yakınları öğle saatlerinde anma etkinliği için bir araya geldiler. Duygu dolu anların yaşandığı tören Kanlı Kavak Parkı'nda, yani Sally'nin gitmeyi en sevdiği yerde gerçekleştirildi. Sally'nin fotoğraflarının koyulduğu ağacın etrafında mumlar ve tütsüler yakıldı. Sally'nin kardeşi Tabarek'in de katıldığı anma töreninde gözyaşları sel oldu.
Okay, that one. Very nice.
Son deliller ışığında Sally'nin Muhammed tarafından parçalara bölünerek evden çıkarıldığı ihtimali üzerine Porsuk Çayı ve kanalizasyonların yanı sıra şehir çöplüğünde de arama çalışması başlatıldı.